Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle <coughs> yumurta açacağım. Ama bu toy box gibi de değil. Burada iki tane oyuncak var. Bakalım nasıl? Ne çıkacak? Böyle iki tane çıkıyor. Bir kutunun içinden iki tane çıkıyor. Bakalım ne çıkacak. Şöyle açayım. Açalım. Bakalım <coughs> ne çıkacak. Bence güzel bir şey çıkar. İki tane olduğu için de içinde birazcık şanslı hissediyorum. Bakalım içinden inşallah güzel bir şey çıkar. Şimdi açalım. Ay, açamadım. Acaba hazırlıklı geldim. <laughs> Uy, açtım. Şöyle çıkacak. Şöyle biraz. İki tane çıktı gerçekten de. Bakalım ne çıkacak. Uy. Uy. Bakalım ne çıkacak. Uy. Ah. Her zamanki gibi bir tane sakız çıktı. Aa. Bir tane araba böyle çıktı. Garip. Başka bir şey yok mu içine başka? Yok bir şey. Zaten bunun için mi aldım ben yani? Ben yani bunun için mi aldım? Bu küçücük kartonu araba için. Neyse. Toy Box'tan giden bir şey mi? Toy Box mu bu mu bilmiyorum ama şu anda bunu ilk defa açıyorum. Ha. Aa, balıklı bir dövme çıktı süper. Her zamanki gibi ya. Her zaman çıkıyor bunlar arkadaşlar ya. Şaşırdım mı şaşırmadım. Ay, yine aynı şey çıktı. Bu sefer mavi araba çıktı. Ya bu şaka mı ya? Bunun için mi aldım ben bunu? Gerçekten iki tane araba için aldım ben bunu. Böyle. Toy Box mu bu mu? Tabii ki de Toy Box. En azından Toy Box'ta da böyle kalemler falan çıkıyordu yani. Yani zaten bu sakız, bu dövme böyle. Bir de bu iki tane araba çıktı yani. Siz beğendiniz mi ben bilmiyorum. Ben bunu bir daha alır mıyım bilmiyorum. Ama like atırsınız alırım. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.